bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Sovyetler Birliği tarihin en kritik dönemlerinden birine girmişti. İkinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkan ve ardından Soğuk Savaş'ın iki süper gücünden biri olarak yükselen Sovyetler Birliği bu gücünü yalnızca askeri alanda değil, ideolojik ve politik sahnede de sürdürmeye çalışıyordu. Ancak bu başarıların arkasında büyük iç sorunlar ve çelişkiler yatıyordu. Sovyetler Birliği, Brejnev'in liderliğinde bin dokuz yüz altmış dörtten itibaren bir dizi ekonomik ve sosyal sorunla karşı karşıya kalmıştı. bin dokuz yüz altmışların sonlarında nispeten istikrarlı olan Sovyetler ekonomisi bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarına gelindiğinde duraklama dönemine girmişti. Ekonominin bel kemiğini oluşturan ağır sanayi ve merkezi planlama yenilik ve verimliliğe izin vermiyordu. Tarım sektörü ise teknolojiye ve modern tarım yöntemlerine geçememiş, Sovyetler Birliği'nde ciddi gıda kıtlıklarına yol açmıştı. Aynı dönemde Sovyet yönetimi katı bir merkeziyetçilikle işleyen büyük bir bürokratik mekanizmaya dönüşmüştü. Bu bürokrasi sistemin işleyişini yavaşlatıyor, yolsuzluk ve kayırmacılığın yaygınlaşmasına neden oluyordu. Parti içi hizipçilik ve bireysel çıkarlar devletin genel politikasını zayıflatıyor, halk arasındaki sessiz memnuniyetsizlik gün geçtikçe artıyordu. Bu dönemde Sovyetler hızla değişen dünyaya ayak uydurmakta zorlanıyordu. Dış politikada ise A B D ile olan Soğuk Savaş'ın etkisi altında dünya genelinde komünist hareketleri destekleme politikası güdüyordu. Asya, Afrika ve Latin Amerika'daki sol hareketler Sovyetler Birliği tarafından mali, askeri ve ideolojik olarak destekleniyordu. Bu dönemde Küba, Angola, Etiyopya ve Vietnam gibi ülkelerde Sovyet etkisi oldukça yoğundu. Özellikle Afganistan, Sovyetlerin Orta Asya'daki etkisini güçlendirmek için hayati bir ülke olarak görülüyordu. Afganistan ise tarihsel geçmişi boyunca dış müdahalelere ve iç karışıklıklara sahne olmuş, ülkenin sosyal yapısı büyük ölçüde kabileler ve geleneksel İslam kültürüyle şekillenmişti. Afganistan'ın kırsal kesimlerinde güçlü kabile liderleri hakimiyet kurarken merkezi yönetimin bu bölgelerdeki etkisi oldukça sınırlıydı. bin dokuz yüz ellilerin sonlarına gelindiğinde Afganistan'da Kral Zahir Şah yönetimdeydi. Zahir Şah uzun süre boyunca ülkede göreceli bir istikrar sağlamış ve modernleşme çabalarına girişmişti. Ancak bu modernleşme süreci sınırlı kalmıştı. Afganistan'ın ekonomisi büyük ölçüde tarıma dayanıyordu ve kırsal bölgelerde yaşayan halk merkezi hükümetin reformlarından pek etkilenmemişti. Ayrıca Afganistan, Batı ve Sovyetler Birliği arasında bir denge politikası izlemeye çalışmış, her iki süper güçten de yardım almıştı. Bununla beraber Kral Zahir Şah'ın modernleşme çabaları ülkedeki muhafazakar kesimler ve kabile liderleri tarafından hoş karşılanmadı. Şah, Ülkenin eğitim sistemini modernize etmeye ve kadınlara daha fazla haklar tanımaya çalışırken bu çabalar kırsal kesimde direnişle karşılaştı. Bu durum ülkedeki toplumsal kutuplaşmayı derinleştirdi. bin dokuz yüz altmışların sonlarına gelindiğinde Afganistan'da toplumsal ve siyasi istikrarsızlık giderek arttı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kral Zahir Şah'ın kuzeni Muhammed Davud Han bir darbeyle Zahir Şah'ı devirdi ve Afganistan'da Cumhuriyet ilan etti. Davud Han'ın Cumhuriyet yönetimi Afganistan'da reform hareketlerini hızlandırmaya çalıştı. Ancak bu reformlarda tıpkı Zahir Şah'ın girişimleri gibi kırsal kesimlerde büyük tepkilere yol açtı. Davud Han bir önceki dönemki gibi Sovyetler Birliği ile yakın ilişkiler kurmaya çalıştı ancak bir yandan Batı ile dengeli ilişkilerini sürdürmek istedi. Bu durum Sovyetler Birliği'ni rahatsız ediyordu. Davud Han ülkede modernleşme çabalarına hız verdi ancak bu çabalar iç karışıklıkları daha da arttırdı. Ardından bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Afganistan'da yeni bir devrim yaşandı. Afganistan Demokratik Halk Partisi askeri bir darbeyle Davud Han'ı devirdi ve ülkede komünist bir yönetim kurdu. Afganistan Demokratik Halk Partisi, Sovyetler Birliği tarafından desteklenen bir parti olarak Afganistan'da köklü sosyal ve ekonomik reformlar gerçekleştirmek amacıyla iktidara geldi. Ancak partinin kendi içindeki iki ana fraksiyon olan Halk ve Perçem arasındaki iktidar mücadelesi nedeniyle siyasi olarak istikrarsızdı. Yeni iktidar toprak reformu kapsamında büyük toprak sahiplerinin arazilerini yeniden dağıtarak köylüler arasında eşitlik sağlamaya çalıştı. Ancak bu reform geleneksel kabile sistemine büyük bir darbe vurdu. Toprak reformunun uygulanması sırasında büyük toprak sahipleri ve kabile liderleri direnişe geçti. Aynı zamanda laikleşme politikaları İslam'ı toplumsal yaşamdan uzaklaştırma girişimleri olarak algılandı ve özellikle kırsal kesimde yaşayan muhafazakar Müslümanlar için büyük bir tehdit oluşturdu. İmamlar, medrese hocaları ve diğer dini liderler halkı komünist hükümete karşı direnişe çağırdı. Devrimle iktidara gelen Hafızullah Amin devrimci sloganlar atıyordu ancak politikaları daha çok baskıya, zulme ve geniş çaplı bir muhalefete yol açıyordu. Amin halkı baskı altında tutmaya kararlıydı. Bununla beraber Kremlin'deki liderler Amin'in giderek daha fazla Sovyet karşıtı bir çizgiye kaymasından rahatsız olmaya başlamıştı. Sovyetler için sosyalist bir devrimin başarısızlığı asla kabul edilemezdi. Hükümete karşı direnişi örgütleyen en büyük güç ise İslamcı hareketler oldu. Mücahitler, Afgan Demokratik Halk Partisi'nin laikleşme politikalarını ve Sovyetler Birliği ile kurduğu yakın ilişkileri Afgan halkının İslam'a dayalı kimliğine yönelik bir tehdit olarak görüyordu. İslamcı liderler köylere giderek hükümete karşı cihat çağrısı yapmaya başladı. Bu çağrılar hızla yankı buldu ve birçok genç Afgan mücahit gruplarına katılarak silahlı direnişe başladı. Sovyetler Birliği'nde ise bir yanda Amerika Birleşik Devletleri ile Soğuk Savaş'ın getirdiği ideolojik ve stratejik gerilim, diğer yandan Afganistan'ın karmaşık iç yapısı Sovyet liderlerini derin düşüncelere sevk ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gerçekleşen devrim Afganistan'da sosyalizmin zaferi gibi görünüyordu. Ancak bu zafer ne Afgan halkı için ne de Sovyetler için huzur getirecekti.
İşte bu kaygılar bin dokuz yüz yetmiş dokuzun kış aylarına girilirken daha da derinleşti. Sovyet lider Leonid Brejnev, Politbüro'daki diğer yüksek rütbeli yetkilerle birlikte Afganistan'daki bu yönetim krizine nasıl müdahale edeceklerini tartışıyordu. Afganistan'ın düşmesi, Soğuk Savaş'ın kritik dönemeçlerinden birinde Sovyet prestijine ağır bir darbe olabilirdi. Brejnev'in doktrinine göre sosyalist bir devletin düşmesine izin verilmesi diğer müttefik sosyalist ülkelerde de domino etkisi yaratabilir ve bu Sovyetler Birliği için tam bir felaket olabilirdi. Ayrıca Afganistan, Sovyetler Birliği için stratejik bir öneme sahipti. Coğrafi olarak Sovyet Orta Asya Cumhuriyetlerine sınırdı ve burada bir rejim değişikliği Orta Asya'daki Müslüman nüfusu da etkileyebilirdi. Bu noktada artık karar verilmişti. Sovyetler Afganistan'a müdahale edecekti. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sovyetlerin kırkıncı Ordusu Türkmenistan sınırındaki askeri üslerden hareket etmeye başladı. İlk hedef başkent Kabil'di. Sovyet birlikleri havadan ve karadan Afganistan'a girdi. İlk etapta K G B ve G R U'ya bağlı özel kuvvetler Kabil'deki stratejik noktaları ele geçirecek ve hükümet değişikliği hızla gerçekleştirilecekti. Bu planın merkezinde ise Hafızullah Amin'in devrilmesi ve yerine Sovyetlerin güvenilir adamı Babrak Karmal'ın getirilmesi vardı. Başkent Kabil'de atmosfer gergindi. Hafızullah Amin, Sovyetlerin kendisini devireceğinden habersizdi ama Sovyetlerden uzaklaşmanın tehlikeli olduğunun da farkındaydı. Sovyet diplomatları Amin'i oyalarken Moskova'da hummalı bir hazırlık yapılıyordu. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda gece yarısı Sovyet özel kuvvetleri Kabil'deki başkanlık sarayına baskın düzenledi. Saray çevresi hızla ele geçirilirken Amin ve yakın korumaları direniş göstermeye çalıştı. Ancak Sovyetler operasyonu sadece birkaç saat içinde başarıyla tamamladı. Hafızullah Amin öldürüldü ve Sovyetlerin adamı Babrak Karmal başa getirildi. Bu noktada Sovyetler Birliği Afganistan'daki operasyonun başarıya ulaştığını düşündü. Rejim değiştirilmiş ve Kabil'deki tam kontrol sağlanmıştı. Ancak Sovyetlerin tahmin edemediği bir şey vardı. Afgan halkı dışarıdan gelen bu işgali kabul etmeyecekti. Başkent Kabil'de hükümet değişmiş olabilir ama kırsal kesimde işler tamamen farklıydı. Afgan halkı için Sovyet askerleri yabancı işgalcilerdi ve İslami kimliklerine ve özgürlüklerine karşı bir tehdit oluşturuyorlardı. Sovyet ordusu Afganistan'a girerken modern zırhlı birlikler, hava desteği ve ağır topçu sistemleriyle donatılmıştı. Ancak bu güçler kırsal gerilla savaşına karşı hazırlıklı değildi. Mücahitler dağlık bölgelerde gizlenip ani saldırılar düzenliyor, Sovyet birliklerine büyük kayıplar verdirdikten sonra hızla geri çekiliyorlardı. Afganistan'ın zorlu coğrafyası, özellikle dağlık alanlar Sovyet tanklarının ve zırhlı araçların hareket kabiliyetini büyük ölçüde kısıtlıyordu. Bu aşamada Sovyetler mücahitleri doğrudan çatışmalarla yenmeyi başaramadı. Özellikle Penşir Vadisi mücahitlerin en güçlü direniş noktalarından biriydi. Vadi, stratejik bir geçiş noktası olmasının yanı sıra mücahitler için güçlü bir sığınak görevi görüyordu. Sovyetler Penşir Vadisi'nde birçok kez büyük çaplı askeri operasyonlar düzenlediler ancak her seferinde mücahitlerin güçlü savunmasıyla karşılaştılar. Özellikle Ahmet Şah Mesud gibi mücahit liderleri bu süreçte önemli roller oynadılar ve Sovyet saldırılarına karşı başarılı savunma hatları kurdular.
Sovyetler stratejik olarak büyük hatalar yapıyordu. Özellikle Afganistan'ın etnik ve dini yapısına uygun olmayan politikalar savaşın daha da uzamasına yol açtı. Kırsal kesimde Sovyetlerin hava saldırıları ve bombardımanları mücahitlerin moralini kırmak yerine onları gün geçtikçe daha da radikalleştirdi. Sovyet Hava Kuvvetleri'nin yoğun bombardımanları köyleri ve sivil yerleşim yerlerini hedef alırken bu durum halkın Sovyetlere karşı kin ve nefretle dolmasına neden oldu. Sovyet işgalinin başlamasıyla birlikte Afganistan'da sivil nüfus, yoğun bombardımanlar ve gerilla savaşının ortasında kaldı. Özellikle Sovyet ordusunun mücahitleri kırsal alanda yok etmeye yönelik hava saldırıları ve kara operasyonları sivilleri doğrudan etkiledi. Afgan halkının büyük bir kısmı mücahitlerin kontrolündeki kırsal alanlarda yaşarken sürekli olarak Sovyet saldırılarına maruz kalıyordu. Köylüler saldırılardan korunmak için dağlık bölgelere veya mücahitlerin üstlerine sığınıyordu. Ancak bu da onları sürekli bir göç haline sürüklüyordu. Sovyet işgaline karşı direnişin artmasıyla birlikte büyük bir göç dalgası başladı. Yaklaşık beş milyon Afgan ülkeyi terk ederek komşu Pakistan ve İran gibi ülkelere göç etti. Bu o dönemde dünyanın en büyük mülteci krizlerinden biriydi. Peşaver ve diğer Pakistan sınır bölgeleri Afgan mültecilerle dolup taştı. Bu göç dalgası, sivil kayıplar Afganistan'ın sosyoekonomik yapısını geri döndürülemez biçimde değiştirdi. Savaş sırasında okullar ve hastaneler yıkıldı, tarım altyapısı ve yerel ekonomiler tamamıyla çöktü. Amerika Birleşik Devletleri için Afganistan'daki savaş, Vietnam Savaşı'nın bir rövanşı gibiydi. Sovyetler bin dokuz yüz altmışlarda Vietnam'da Amerika'nın desteklediği Güney Vietnam hükümetine karşı Kuzey Vietnam komünist güçlerine yardım etmişti. Bu yardım A B D'nin Vietnam'da ağır bir yenilgi almasına yol açmıştı. Şimdi ise roller tersine dönmüştü. Washington, Sovyetlerin Afganistan'daki varlığını Sovyetlere Vietnam tarzı bir yıpratma savaşı yaşatmak için bir fırsat olarak görüyordu. bin dokuz yüz seksenlerin başında Ronald Reagan yönetimi altında Amerika politikası tamamen değişti. Reagan, Soğuk Savaş'ta Sovyetler Birliği'ne karşı daha agresif bir strateji izlemeye başladı. Bu strateji, Sovyetlerin Afganistan'da uzun ve yıpratıcı bir savaşın içine çekilmesini amaçlıyordu. Reagan, Afgan mücahitlerini özgürlük savaşçıları olarak tanımlıyor ve onları Sovyet emperyalizmine karşı savaşan kahramanlar olarak lanse ediyordu. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nde kamuoyunun mücahitlere verilen desteği benimsemesini sağladı ve Amerikan yardımlarının artmasına katkıda bulundu. Mücahitler Batı'da anti-komünist direnişin sembolü haline geldi ve Reagan Afgan direnişinin Soğuk Savaş'ın en önemli cephelerinden biri olarak gördü. A B D mücahitleri desteklemek için Operasyon Siklon adında gizli bir program başlattı. Bu operasyon Amerikan tarihinin en uzun süreli ve maliyetli gizli operasyonlarından biri oldu. bin dokuz yüz seksenden itibaren yedi yıl sürecek olan bu operasyon C I A aracılığıyla yürütüldü ve mücahitlere büyük miktarda silah, eğitim ve finansal destek sağlandı. A B D, mücahitlere sağladığı silah yardımlarında dikkatli bir strateji izliyordu. Başlangıçta mücahitlerin Sovyetlere karşı kullanabileceği hafif silahlar ve el bombaları gönderdi. Ancak savaşın ilerleyen yıllarında Sovyet hava üstünlüğünün direniş üzerindeki etkisi belirgin hale gelince daha sofistike silahlar göndermeye başlandı. Bu süreçte A B D'nin mücahitlere gönderdiği en kritik silahlardan biri Stinger füzeleri oldu. Stinger füzeleri sadece bir silah olmanın ötesinde mücahitlerin direnişine moral desteği sağladı. Sovyet Hava saldırıları sırasında çaresiz kalan mücahitler artık Sovyet helikopterlerini vurabilecek güce sahipti. Pakistan'da aynı şekilde Afganistan'daki direnişi sadece askeri yardımlarla desteklemekle kalmadı, aynı zamanda lojistik bir üs görevi gördü. Peşaver ve diğer sınır şehirleri mücahitlerin silah tedarikini, mühimmat sevkiyatını ve yeniden gruplaşmaları için güvenli bölgeler haline geldi. Bunun yanında Suudi Arabistan'da Afgan mücahitleri ciddi mali destek sağladı. Suudi Arabistan, mücahitlere yapılan Amerikan yardımlarını eşleştirerek finansal yardımda bulundu. Suudiler aynı zamanda mücahitlerin arasında dini bir dayanışma sağlamak amacıyla Afganistan'daki direnişin İslami bir cihat olarak tanıtılmasına da destek verdiler. bin dokuz yüz seksen altı yılına gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin Afganistan'daki savaş stratejisi tamamen değişmek zorunda kaldı. Mihail Gorbaçov'un Sovyet liderliğini devralması ülkedeki pek çok şeyin değişeceğinin sinyallerini veriyordu. Gorbaçov, Sovyetler Birliği'nin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılar, uluslararası prestij kaybı ve artan savaş karşıtı sesler nedeniyle Afganistan'daki durumu yeniden değerlendirdi. Bir yandan açıklık ve yeniden yapılanma politikalarını devreye sokarken diğer yandan Sovyetler Birliği'nin mali ve askeri yükünü azaltmak istiyordu. Afganistan'daki savaş Sovyet ekonomisini zayıflatıyor ve halkın moralini giderek daha fazla düşürüyordu. Ancak bu geri çekilmenin Sovyetler Birliği için bir yenilgi gibi görünmemesi gerekiyordu. Bu nedenle savaşın son birkaç yılı Sovyet ordusunun geri çekilmeden önce mücahitlere karşı bazı kazanımlar elde etme çabasıyla geçti. Sovyetler bu dönemde daha büyük ve daha yoğun operasyonlar düzenlemeye başladı. bin dokuz yüz seksen yedi ve seksen sekiz yıllarında düzenlenen Penşir Vadisi operasyonları Sovyetlerin mücahitleri köşeye sıkıştırma girişimlerinin en belirgin örneklerinden biriydi. Bu vadide Sovyetler uzun yıllar boyunca mücahitlerin güçlü direnişiyle karşılaşmıştı ve burayı ele geçirmek Sovyetler için hem askeri hem de sembolik bir zafer anlamına gelecekti. Ancak her seferinde mücahitler bu zorlu coğrafyayı kendi lehlerine kullanarak Sovyet saldırılarına karşı etkili bir savunma yapmayı başardılar. Savaşın son büyük operasyonlarından biri olan Operasyon Magistral, Sovyetlerin Afganistan'daki askeri stratejisinde bir dönüm noktasıydı. bin dokuz yüz seksen yedi kışında başlatılan bu operasyon, Sovyetlerin Afgan ordusuyla birlikte mücahitlere karşı düzenlediği son büyük saldırıydı. Operasyonun amacı Host kentini mücahitlerin kuşatmasından kurtarmak ve Sovyetlerin hala Afganistan'da güçlü bir varlık sergileyebileceğini kanıtlamaktı. kırkıncı Sovyet ordusuna bağlı birlikler Afgan ordusunun yardımıyla geniş çaplı bir saldırı düzenlediler ve Host kentini kuşatmadan kurtardılar. Ancak bu zafer Sovyetler için kısa süreli bir başarıydı. Mücahitler hızla geri çekilip yeniden örgütlenerek Sovyet saldırılarına karşı yeni cephe oluşturdular. Operasyon Magistral, Sovyet ordusunun büyük bir çaba sarf ettiği ancak savaşı kazanma konusunda bir dönüm noktası yaratamayan bir girişim olarak tarihe geçti. Sovyet askerlerinin moral bozukluğu, mücahitlerin yüksek direniş gücü ve dış desteklerle birleşince bu operasyon Sovyetler için önemli bir sonuç doğuramadı. Askeri açıdan başarı gibi görünse de mücahitlerin genel direnişi kırılmamıştı ve Sovyetler bölgede kalıcı bir kontrol sağlayamadı.
Savaşın uzamasıyla birlikte Sovyet toplumunda da huzursuzluk artıyordu. Afganistan'daki kayıplar Sovyet ailelerini derinden etkiliyor, her gün gelen ölüm haberleri Sovyetler Birliği'nde savaş karşıtı seslerin yükselmesine neden oluyordu. Sovyet askerlerinin morali her geçen gün daha da kötüleşiyor. Çoğu asker Afganistan'da bulunma gerekçesini sorgulamaya başlıyordu. Sovyet ordusu Afganistan'daki savaşı kazanmanın mümkün olmadığını artık daha net bir şekilde görüyordu. Bununla beraber gazetelerde ve televizyon programlarında savaşa karşı eleştiriler artmaya başladı. Gorbaçov yönetimi bu artan toplumsal baskıyı göz ardı edemezdi. Afganistan'daki savaşın Sovyet halkı üzerindeki maliyeti siyasi ve ekonomik boyutların ötesinde Sovyet toplumunun ruhuna da zarar veriyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına gelindiğinde Sovyetler Birliği Afganistan'dan tamamen çekilme kararını resmen duyurdu. Sovyetler savaşı sürdüremeyecek durumda olduklarının farkındaydılar. Uluslararası diplomatik girişimlerle Cenevre Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmaya göre Sovyetler Birliği bin dokuz yüz seksen dokuz yılı itibariyle Afganistan'daki tüm askeri varlığını sona erdirecekti. Bu süreç Sovyetler Birliği için bir zafer yerine savaşı sona erdirmenin bir yolu olarak görülüyordu. General Boris Gromov on beş Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda son Sovyet askerinin Afganistan'dan çekildiğini resmen duyurduğunda bu on yıllık çatışma sona ermişti. Sovyetler Afganistan'da sadece on yıllık bir savaş kaybetmekle kalmadı, aynı zamanda bu savaş Sovyetler Birliği'nin sonunu getiren etmenlerden biri haline geldi. Afganistan'da yaşanan bu yenilgi Sovyet sisteminin kırılganlığını ve ekonomik olarak sürdürülemez hale geldiğini gösterdi. Afganistan'daki bu savaş Sovyetler için bir dönüm noktasıydı ve kısa süre sonra Sovyetler Birliği tarih sahnesinden silinecekti. bin dokuz yüz seksen dokuzda Sovyetlerin çekilmesiyle de Afganistan tam anlamıyla bir iç savaş kaosuna sürüklendi. Sovyet desteğinin kesilmesi Afgan Komünist hükümetini zayıflattı ve bin dokuz yüz doksan ikide Necibullah hükümeti düştü. Bu noktadan sonra mücahit gruplar arasında sert çatışmalar başladı ve Afganistan'da iç savaş daha da derinleşti. Bu kaotik ortam Taliban'ın ortaya çıkışını ve yükselmesi için bir zemin hazırladı. Yıllar sonra A B D diktiği putu yıkmaya çalışacaktı.
On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.